Tombiş bana bir bardak su ver. Bana bir bardak su ver Tombiş. Tombiş? Hain kadın bir anda nereye kayboldu? Gerçekten görünmezlik aleti filan mı icat etti? Saat sabahın 4'ü ve o yok. Bir şeyler planlıyor olabilir mi? Üst katta yok. Kapı da kilitli değildi. Öyleyse alt kata inmiş olmalı. Burada da yok. Dışarı çıkmış olabilir mi? Sabahın bu saatinde neden dışarı çıksın ki? Hain kadın çok kurnaz ve güvenilmezdir. Gidip arabaları kontrol edeyim. Arabalardan biri eksik çıkarsa kesin bir şey planlıyor demektir. Bu ses mutfaktan geldi galiba.
Hemen bir sargı yapıp yiyeceğim. Sonra hiç kimse uyanmadan yatağıma dönüp uyuyacağım. Biri beni görürse bir sürü mazeret uydurmam gerekecek.
Mutfakta ne yapıyor ki? Yemek mi yapıyor?
Niye öyle sinsi gibi bakıyorsun?
Asıl sinsi sinsi bir şeyler yapan sensin.
Ben mi?
Beni gördüğünde korktun çünkü yakalandın, değil mi?
Neden sinsice bir şey yapayım? Burası benim evim ve her istediğimi yaparım. Kimse beni durduramaz.
Evet, kimse seni durduramaz. Ama ben seni her zaman sorgulayabilirim. Sabahın bu saatinde mutfakta ne yapıyorsun? Yoksa bana komplo mu kuruyorsun?
Komplo mu?
Evet, sen komplo kurma uzmanısın. Her neyse artık yakalandın. Tek bilmem gereken hedefinin kim olduğu.
Hedef mi? Ne yapıyorsun sen?
Burnuma kötü kokular geliyor. Birilerine zarar vermek için ocağın gazını açıp açmadığına bakıyorum.
Benim hakkımda nasıl böyle düşünürsün?
Çünkü böyle şeyler yapmaya kapasiten var.
Ben o kadar zalim biri değilim.
Gerçekten mi? O zaman sabahın bu saatinde burada ne arıyorsun?
İnsan mutfağa geldiğinde ne yapar? Karnım acıktı ve kendime yiyecek bir şeyler hazırlıyorum.
Burada neler oluyor?
Hiçbir şey. Hiç. Aslında karnım acıkmıştı ve abi bana kir yaptı. İster misin?
Sana kir mi yaptı? Abi, sen onun için kir mi yaptın? Yani onun için erken mi kalktın?
Senden erken kalkmanı istediğimde erken kalkmayı beceremediğini söylemiştin. Ben senin nişanlınım ve senin için oruç tutuyorum. Öncesinde bir şeyler yiyebiliyorken şimdi senin için bütün gün aç kalıyorum. Hem de bunu hamileyken yapıyorum ama sen onun için kir mi yapıyorsun?
Bu nedir abi? Neden onun için kir yaptın?
Büyük anne, kir filan yapmadım. Hem de onun için. Numarayı ve yalan söylemeyi kes artık.
Numara mı? Aa, anladım. O ikisinin bilmesini istemediğini keşke söyleseydin. Hayır, kiri o yapmadı, ben yaptım. O sadece bana yediriyordu. Bunu da mı söylememeliydim? Pekala, kendi başıma yiyebilirim. Bunu kesinlikle yapabilirim.
Bu kadarı yeter abi. Sen benim nişanlımsın. Ben senin için oruç tutarken sen ona kir mi yediriyorsun? Bu kadarı fazla.
Hayır, gidemezsin. Bugün oruç tutacaksın. Su bile içmeyeceksin. Ayrıca hamilesin. Bütün gün nasıl aç kalacaksın? Bir şeyler yemen lazım tatlım.
Evet Tanu, oruç tutacaksın. Hiç değilse biraz kir ye. Bir şeyler yemen için bundan daha iyi bir fırsat olamaz bence. Hem de yemeği nişanlın yaptı canım.
Kir yemek istemiyorum.
Al hadi al. Çok lezzetli. Bu kadar iyi bir aşçı olduğunu bilmiyordum.
Hey, hey, bir dakika. Sabahın bu erken saatinde mutfakta ne arıyorsun? Yoksa sen de mi oruç tutuyorsun?
Ben, oruç. Böyle saçmalıklara ayıracak vaktim yok benim.
Saçmalık mı? Ne diyorsun? Karvaçot'ta oruç tutmanın aptalca olduğunu mu düşünüyorsun? Böyle büyük bir olayı aşağılıyor musun yani?
Pekala. Buyurun siz bugünü kutlayın. Ben uyumaya gidiyorum. Aa, bir şey daha. Kimse beni 11'den önce rahatsız etmesin. Yoksa hepiniz bu şenlik gününüzde ceza alırsınız, unutmayın. İyi geceler.
Al bakalım tatlım, kahvaltı getirdim.
Canım yemek istemiyor.
Ne diyorsun? Sana en sevdiğin yemeklerden yaptım.
Sana söyledim işte, canım yemek istemiyor. Hepsi bu.
Neden yemediğini biliyorum. Bunları Sarla yapmış olsaydı hepsini yutardın. Ben senin için değersizim.
Ah teyze, bana söyler misin? Hangi televizyon dizisini izliyorsun? Neden bana duygusal işkence yapıyorsun ha? Canım hiçbir şey yemek istemiyor dedim. Yemek istemediğimi söyledim sana. Ben...
Yemek yemememin başka bir nedeni var.
Neymiş o bakalım?
Bunu sana söyleyemem.
Ne oldu? Ona neyi söyleyemezsin? Bülbül, çok güzel görünüyorsun. Sabah bu saatinde Prab'la buluşmak için süslenmişsin değil mi?
Sarla, onun için bütün sevdiği yemeklerden yaptım ama hepsini yemeyi reddediyor işte.
Niye? Neden yemek istemiyorsun? Kendini iyi hissetmiyor musun? Ben neden yemediğini anladım. Benim yedirmemi istiyor. Tabağı ver Canki, onu besleyeyim o zaman.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Hiçbir şey yiyemem. Yiyemem çünkü ben oruç tutuyorum. Anladınız değil mi? Oruç tutuyorum.
Oruç mu tutuyorsun?
Neden oruç tutuyorsun ki? Purab zaten sana ait. Pazartesi olduğu için oruç tutuyor olamazsın çünkü perşembe ve cuma günü oruç tutulmaz kızım.
Bülbül, neden oruç tutuyorsun?
Aslında oruç tutmuyor. Sessizliğiyle bizi bezdirmeye karar vermiş.
Aslında ben karvaçot için oruç tutuyorum.
Bir dakika. Karvaçot için mi oruç tutuyorsun? Sen mi? Ama...
<laughs> Bülbül, bizi güldürmek istiyorsan espri de yapabilirsin. Ha? Boşuna rol yapıp kahvaltıyı soğutmana hiç gerek yok.
Çok teşekkür ederim size. İkinizin böyle tepki verip güleceğinizi biliyordum. O yüzden size oruç tuttuğumu söylemek istemedim. İkiniz de bana inanmıyorsunuz, öyle değil mi?
Ya evet, bu doğru ama bize oruç tutacağını söylememiştin. Oruç tutacağını söyleyebilirdin dünden.
Yazılı olarak da bildirse miydim?
Hayır. Tamam. Eğer bize söylemiş olsaydın biz de oruç için hazırlık yapardık.
Utandığım için size söyleyemedim. Size Karvaçot günü oruç tutacağımı söylemedim çünkü düşündüm ki... Yani biliyorsunuz Purab ve benim düğünümüz elimizde olmayan sebeplerden dolayı biraz gecikti ve ertelendi. Kendimi güvensiz hissetmeye başladım. Ben de düşündüm ki Karvaçot günü oruç tutarsam belki yakında evlenebiliriz. Bu yüzden oruç tutuyorum.
Doğru olanı yapıyorsun. Artık kararını verdiğine göre orucunu bozma, sakın bozma, tamam mı?
Ciddi misin?
Bana hatırlatman iyi oldu. Bunun Pragya'nın ikinci karvaçotu olduğunu hatırladım. Eminim o da oruç tutuyordur.
Neden oruç tutsun ki? Zaten abiyle olan ilişkisini çoktan bitirdi.
Nedense içimden bir ses onun da oruç tuttuğunu söylüyor. Oruç onun yaptığı hataları fark etmesini sağlayabilir. Oraya gidip kontrol etsem mi? Belli mi olur? Eminim o da oruç tutuyordur.
En kısa sürede buradan çıkmam gerekiyor. Eğer Abhi beni elbiseyle görürse sorular sormaya başlar. Ve oruç tuttuğumdan şüphelenir. Bunu öyle bir şekilde giymeliyim ki üzerimde olduğunu kimse görmemeli. Özellikle de Abhi. Yoksa yakalanırım. Her gün onun düşmanı gibi davranıyorum. Ama bugün onun karısı olmalıyım. Ben evli bir kadınım ve bugün farklı olmalıyım. Ve ona belli etmemeliyim.
Buradan gitmek için iyi bir zamanlama. Eğer evde kalırsam büyükannem bir sürü ritüel sergilememi ister. Bir an önce giyinip ortadan kaybolsam iyi olacak. Neden içeriden kilitlenmiş? Kim var içeride?
Aman tanrım, Abhi geldi. Biraz daha geç gelse ne olurdu sanki?
Hain kadın içeride olabilir mi? Hain kadın sen misin?
Hayır. Evet, evet benim.
Ha, hayır. Şimdi ona katlanmam gerekecek. Sorun değil. Ondan diğerlerine beni rahatsız etmemelerini söylemesini isterim. Ayrıca dışarıda yapmam gereken işlerim olduğunu söyleyebilir. Hain kadın, kapıyı aç. Üzerimi değiştireceğim.
Aa, hayır, hayır. Biraz zamana ihtiyacım var.
Geç kalıyorum. Çabuk dışarı çık. Bütün gece içeride kalabilirsin ama şimdi çıkman gerek.
Sen ne kadar inatçısın. Ona ne söyleyeceğim ben?
Anahtarını mı arıyorsun? Kapıyı açsana. 10 saniye içinde dışarı çıkmazsan bu kapıyı kıracağım ona göre.
Hayır. Aa, tamam, tamam çıkıyorum.
Orada ne yap?
Neden bakıyorsun bana?
İçeride kim var?
Benden başka kimse yok.
Neden yalan söylüyorsun ha? Yakalandın işte.
Ne?
Birini öldürdün değil mi?
Ne?
Elbisen bu yüzden kan kırmızısı.
Bu arada bu kadar süslenerek kimi etkilemeye çalışıyorsun?
Birini.
Hey, bir saniye. Bugün karvaçot. Yoksa sen de mi? Bu yüzden mi sabah erkenden kalkmış kir yiyordun? Sen de oruç tutuyorsun.
Yanılıyorsun. Sana sabah da söylemiştim. Bu oruç saçmalığına inanmıyorum ben. Mümkün değil. Ve sen geç kalmıyor musun? <laughs> İşim bitti. Gidip üstünü değiştir hadi. Hı?
Benimle kavga da etmiyor. Tuhaf bir şeyler dönüyor.
Aha anneciğim, benim için hiç üzülmüyorsun. Karnım çok acıktı. Bunu neden yaptın? Sana kaç defa sargı yeneceği zaman beni uyandırmanı söylemiştim, öyle değil mi? Oruç tuttuğum için şimdi bütün günümü boş mideyle geçireceğim. Buna inanamıyorum anneciğim. Neden beni uyandırmadın ki?
Karnını kendin doyurmalıydın. Benimle ne ilgisi var? Sen sürekli geç saatlere kadar uyurken seni uyandırmamı nasıl beklersin? Ben gece odama yemek götürdüm. Sabah uyanınca hepsinden yedim.
Çok bencilsin. Senin oğlun için oruç tuttuğumu ne çabuk unuttun anneciğim.
Hangi oğulmuş? Ne oğluymuş o ha? Seninle evlendiğinden beri benim oğlumdan daha çok senin kocan oldu. Beni hiçbir zaman dinlemiyor.
Sadece seni dinleyen ve sana itaat edenlerle mi ilişkini sürdürüyorsun anne?
Evet. Bu kural senin ve seninle bağlantılı olan kişiler için de geçerli.
Tamam. Bunu bir daha söylemene hiç gerek yok. İyice anladım anne. Evlenmeden önce bana bütün şartlarını açıklamıştın. Öyle değil mi? Hatırlıyorum. Ama bu sözlerimi unutma. Unutma ki Tanrı seni izliyor anneciğim ve bana böyle haksızlık ettiğin için seni cezalandıracağından da eminim.
Tanrı asıl seni cezalandırıyor. Bakalım sargı yemeden nasıl oruç tutacaksın? Eminim daha akşam olmadan açlıktan bilincini kaybedersin.
Bu bahsi sen kaybedeceğin için ne kaybedeceğini sen seçsen iyi olur anneciğim. Çünkü eminim ki asıl akşama kadar sen mide ekşimesi, ishal, susuzluk ve mideyle ilgili bütün rahatsızlıklardan acı çekiyor olacaksın. Ve buna bahse girerim anne.
Bakalım hangimizin duaları kabul olur?
Öyle mi? İzle ve gör. Akşama görüşürüz anneciğim. Tanrım. Onun meydan okumasını kabul ettim çünkü sana sonsuz güveniyorum. Lütfen kazanmamı sağla.
Tanrı bilir büyük annenin nesi var. Neden bir anda bütün bu şartları önüme sürmeye başladı? Dışarı çıkacaktım ve bütün günü dışarıda geçirecektim. Ama bana evde kalmamı söyledi. Evde olmalıymışım ve...
Pragya neden süslendi acaba? O da mı karvaçot orucu tutuyor?
Evet, bu da evde. Şimdi buna da yalan söyleyeceğim.
Neden bu elbiseyi giydin?
Nesi var bu elbisenin?
Sorun elbisenin renginde. Sadece karvaçot orucu tutan kadınlar bu renk giyerler. Yani demek ki sen de...
Aa, lütfen. Neden karvaçot gününde oruç tutmayayım ki? Bak, bu bir kırmızı elbise. Bugün canım kırmızı giymek istedi. Canım isteseydi sarısını da giyerdim. Senin derdin ne?
Gerçekten mi? Kırmızı elbise giymenin basit bir tesadüf olduğunu mu söylüyorsun yani?
Tam olarak böyle söylüyorum. Ama sen bana inanmıyorsun. Çünkü senin gibi sıkıcı hayatı olanlar başkalarının hayatlarındaki heyecanlarla ilgilenir. Al kendin gör. Boş yere benden şüphelenme. Canım bu elbiseyi giymek istedi ve giydim. Bana bu elbise hakkında bir şey daha sorarsan eğer çok fena öfkeleneceğim, tamam mı? Ve eğer beni öfkelendirmeye devam edersen gerçekten oruç tutarım. O zaman neler olacağını bir düşün. Çünkü eğer Tanrı kazara dileklerimi kabul ederse bu senin için büyük bir sorun olabilir bence. Bugün kırmızı elbise giydiğim için Tanrı'nın yanlışlıkla dileklerimi kabul edip düğününüzü iptal ettiğini düşünsene. Söylesene Tanu, oruç tutayım mı?
Böyle bir şey olmayacak.
Neden olmasın? Sonuçta Tanrı herkesi görüyor ve Tanrı'nın tasvip etmediği şeyi yapmamış olman çok mümkün görünmüyor. Ne oldu? Neden yüzünü astın? Neden böyle canın sıkıldı senin? Söylesene. Neden sana yaptığın yanlışları hatırlatıyormuşum gibi hissediyorum şu anda acaba?
Ben hiçbir yanlış yapmadım.
Buna Tanrı karar verecek. Şimdi ne yapacağına karar ver. Yoksa Karvaçot gününde oruç tutarsam nişanlının senin orucunu değil de benim orucumu bozmasından mı korkuyorsun? Söylesene bana. Hadi söyle Tanu.
Sana bunun olmayacağını söyledim. İster oruç tut, ister tutma.
Abla, bence Tanu oruç tutmamalı. Bebeğin sağlığı için iyi olmaz.
Ben ona oruç tutmamasını söyledim. Ama beni hiç dinlemedi. Artık onu zorlayamam.
Merhaba büyükanne.
Ah, merhaba canlarım.
Merhaba büyükanne.
Herkes iyi mi? Umarım her şey yolundadır ve kötü bir sürpriz yoktur.
Şu ana kadar her şey yolunda. Neler olacağını bilmiyorum.
Abla, peki neden bu kadar endişeliler?
Değiliz. Bir şey için endişeli değiliz. Hatta ben Purab için oruç tutuyorum. Ona sorarsanız bütün gün oruç tutamazmışım. Aç kalmaya dayanamaz, orucumu bozarmışım.
Pekala. Bakalım orucunda devam edebilecek misin?
Her şey yolunda mı? Abi burada gören oldu mu?
Tanu, abi boş ver. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Bak, oruç tutuyorsun. Ama bunun bebeğini kötü etkilememesi için dikkatli olmalısın. Aa, ve de bütün gün ortalıkta dolaşmamaya çalış, yoksa su içmek istersin. Fırsat bulabilirsen birkaç saatliğine uyu, anladın mı?
Tamam, bunu hemen hallet. Tamam. Seni sonra ararım. Ne oldu? Herkes burada toplanmış. Kimin başı dertte, ha? Purab, nerelerdesin? Seni hiç göremiyorum.
Neyin var senin? Daha dün beraberdik ya.
Dün görüşmüş müydük? Hatırlamıyorum.
Abi seninle konuşmamız lazım.
Ama önce beni dinle.
Evet Tanu, önce Indu teyzenin söyleyeceklerini dinle.
Bir saniye, söyleyeceklerini daha sonra da dinleyebilirim.
Beni dinle Tanu.
Önce sen beni dinle. Abi, bana sorarsan Pragya'da Karvaçot günü için oruç tutuyor. Çünkü biraz üstüne gidince beni birden azarlamaya başladı.
Affedersin. Buraya gel. Hain kadın nerede?
Odasında efendim. Yani ikinizin odasında.
Git ve onu buraya getir.
Hayır efendim, buraya gelemez. Aslında şu an çok önemli bir işle uğraşıyor. Bana kimsenin onu rahatsız etmemesini tembihledi.
Neymiş yaptığı bu önemli iş?
Üzgünüm efendim. İş tanımlarım arasında onun yaptığı işlerden size bahsetmemek de var.
Bu kadar yeter. Bu karışıklığa bir son vermeliyim.
Nereye gidiyorsun?
Büyük anne, hain kadın oruç tutuyor mu diye kontrol edeceğim. Ha, Can Can,
Evet efendim.
sana bu sabah verdiğim çikolatayı geri verir misin?
Ama efendim o benim çikolatamdı.
Hadi Can Can, sana yeni bir çikolata alırım. Aferin kızım. Eğer bu çikolatayı yemezse bugün oruç tuttuğu ayan beyan ortaya çıkacak. Sadece oruç tutup tutmadığı değil, bugün bütün gerçekler ortaya çıkacak. Sadece oruç tutup tutmadığı değil, bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Bunlar
Ne bakıyorsun? Yemek yiyorum işte.
ama bugün karvaçut.
Bana ne oldu bilmiyorum. Bugünün karvaçot olduğunu öğrenince karnım daha da çok acıktı ve kendimi tutamaz oldum. Yani bütün her şeyi yemek istiyorum. 5 öğün yedim ama hala doymadım. Kesin kilo alacağım ben. Çikolata. Canımın çikolata çektiğini nereden bildin sen? Hadi ver şunu.
Bunu sana getirdiğimi kim söyledi? Sabahtan beri içimde garip bir his vardı. Sanki benim için oruç tuttuğunu hissettim. Geçen yıl, hatta bu yıl benim için oruç tutmuştun. Sana soramayacağım için öğrenmek istediğim ve bu çikolatayı getirdim. Ama sağ ol. Bana ne kadar yanıldığımı açıkça gösterdin. Senin de benim gibi geleneklere inanmadığını gösterdin. Tombişim olmadığını bilmeme rağmen neden böyle hissettiğimi bilmiyorum. Geçen yıl oruç tuttuğun zaman bana Karvaçut'un önemini anlatmıştın. Oruçla eşinin ömrü uzarken aralarındaki bağ da güçlenir demiştin. Ama bu söylediklerin de senin gibi sahte şeylermiş işte, hepsi bu. İkisini de aynı kadından öğrenmem çok komik oldu aslında. Bundan sonra Karvaçut'a asla inanmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.